Üstün potansiyelli bireylerin normal hayat akışında, sıradan hayata uyumlarında yaşadıkları zorluklar oldukça fazla miktarda. İlk başta hayata başlarken var oldukları ailede farklı olmaları aslında en başta yaşadıkları zorluklardan bir tanesi. Bazen kardeşle yaşanılan karşılaştırılmalar, rekabet, onun dışında yaşıtlarıyla vakit geçirmeye başladığındaki farklılıklar, buna dair övgüler alma ya da eleştirilme gibi birçok şey daha hayatın en başında bu bireyleri oldukça zorluyor. Şunu düşünürsek, anlama kavraması yüksek ama yaşı küçük bir insan, henüz çocuk, sosyoduygusal olarak da yaşının sosyoduygusallığında veyahut da bir parça zayıf bir sosyoduygusal olgunluk görüyoruz. Dolayısıyla hayatlarının başlarında bu bireylerin çevrelerinden nesnel anlamda gerçekçi geri bildirim almaları çok önemli. Bir çocuk gözüyle baktığınız zaman eğer çocuk anaokuluna başladığında öğretmeninin bir günde bahsettiği her şeyi biliyorsa ve yeni bir şey öğrenmiyorsa bir zaman sonra o çocuğun merakının azalmaya başladığını, okula gitmekte isteksizlik yaşadığını görürsünüz. Ya da arkadaşlarının kendisinin aslında bildiği birçok şeyi henüz fark edememiş olduklarını fark ettiğinde ister istemez yargısı ben merkezli olacak. Yani üç yaşındayım, benim gibi üç yaşındaki bir çocuk benim yapabildiğimi yapar. Kendinden referans alarak bir karşılaştırma yapmakta. Bazen anne babaların da kafası karışıyor. Eğer ilk çocuk üstün potansiyelli bir çocuksa onun sonrasında gelen ikinci çocukla yaşadıkları deneyim çok farklı olabiliyor. İlkokul taraflarına doğru geldiğimiz zaman yaşantıda bu sefer öğrenmeye dayalı e, sorunları görmekteyiz. Çünkü bu çocuklar evet temel eğitimde olan şeylerde ilk başta zaten okuma yazmayı genellikle biliyor oluyorlar. Bazen matematiksel alanda becerileri çok yüksek oluyor. Bu gibi şeylerle zaten okulun başında dikkati çekiyorlar. Ve çocuk için birçok şey çok kolay oluyor. Yani hayatın başında birçok şeyi çok az emek vererek yapıyor ve çok fazla olumlu geri bildirim, alkış alıyor. Anne baba tarafından bakarsanız da durum böyle. İster istemez eğitimciler, çevredeki insanlar çocuğunuzda çok potansiyel var diyor. Şimdi böyle bir hayat başlangıcı ve sonrasında yavaş yavaş sosyal becerilerde yaşıtlarıyla uyum, yaşıtlarıyla arkadaş kurmakta zorluk, tek başına vakit geçirmekten çok keyif alma, çocuğun güçlü ilgi alanlarının olması, Bu gidişata baktığımız zaman genellikle şunu görüyoruz. Yüksek potansiyelli bireylerin yetişkinlik hayatına doğru, ilgi alanlarına doğru daha fazla kaydıklarını, eğitim sistemlerine karşı uyuşamadıkları zaman, orada çünkü alınması gereken kararlar var. Örneğin sınıf atlanacak mı? Ya da başka yapıda bir eğitim sistemine geçiş yapacak mı çocuk gibi. Ve ilgi alanları ne kadar hayatına dahil olacak? Bazen bu yoğunluğun içinde mesela hiç boş zaman verilmiyor bu genç ve çocuklara ve ilgi alanlarının peşinden gidemiyorlar. Dolayısıyla kısıtlanmışlık hissi, seneler içinde bunların birikimini düşünürsek genellikle yetişkinliğe doğru yapılan araştırmalar da bunu gösteriyor. Kaygı bozuklukları, kaygıya yatkınlık ve depresif bir hal. Üstün potansiyelli bir insanı düşündüğümüz zaman aklımıza gelen ilk şey yüksek beceriler. Bu becerileriyle bir insanın güzel şeylere, başarıya ulaşabilmesi. Ama aslında durum pek de öyle olmuyor. Özellikle yetişkin çağlarında eğer sosyal beceriler yeterince tamamlanmadıysa, birey çok daha fazla ilgi alanlarına kaydı, eğitim sisteminden çok fazla koptu ve kendi kaynaklarını gösterebildiği alanları henüz bulamadıysa o zaman bu bireylerde mutsuzluk, anksiyete ve depresyon görmekteyiz. Çocuk ve gençlerde bu anlamda sosyoduygusal farkındalık çok çok önemli. Eğitimle ilgili kararlar verilirken sadece çocuğun başarı düzeyi değil, aynı zamanda genel anlamda çocuğun sosyal hayata uyumu, genel hayatın normal akışına uyumu ve kendi ilgi alanlarına doğru gidebileceği ve oradan gerçekten gerçekçi geri bildirimler alabileceği bir yolculuk yapması konusunda desteklenmesi çok çok önemli. Bizler özellikle üstün potansiyelli bireylerle çalışırken şunu çok önemsiyoruz: beklenti. Çünkü hayatımızı yaşarken kendimizden beklentimiz, başkalarının bizden beklentisi, bizim hayattan beklentimiz, bu anlamda gerçekçi olmak çok çok önemli. Yüksek potansiyele sahip bir insan ister istemez daha yüksek hedefler koymakta ve bu becerileri etrafça bilindiği için etrafın da beklentisi daha yüksek olmakta. Burada özellikle bu bireylerde kaynakların yönetiminin öğretilmesi çok önemli. Çünkü günün sonunda hepimiz insanız. Hepimizin yetersizlikleri var. Üstün potansiyelli bir birey kendini iyi tanıdığında güçlü ve zayıf yönleriyle beklentilerini de gerçekçi bir zemine oturtabildiğinde gündelik yaşantılarını hem çok daha sosyal uyum içinde hem de çok daha huzur içinde geçirebilmekteler. Bu videolarda size üstün potansiyelli birey nasıl bir gelişim göstermekte, ne gibi sıkıntılar olmakta ve üstün potansiyelli bireylerin yeteneklerinin getirdiği eksileri ve artılarından bahsettim. İzlediğiniz için teşekkürler.